Ойы мынандай критикалық.
Eleştirel düşünceye sahip, rasyonel ve eğitimli bir vatandaşın nasıl yetiştirileceğini düşünürken o kitap aracılığıyla şekilleniyor. Bunun için biz dünyanın en iyi kitapları seçiyoruz.
Мен Улан-Батор қаласында тудым. 4 жасыма дейін сол жерде болдық. Менің әкем дипломат. Біз орысша оқыдық. Яғни мектепте біз орысша сөйлестік.
Ulan Bator doğumluyum. 4 yaşıma kadar orada yaşadım. Babam diplomat. Rusça eğitim gördük. Sokağa çıkıp çocuklarla Arapça konuşuyoruz. İngilizceyi de yabancı dil kulüplerine giderek öğrendik. Böylece çocukluğumuzda çok dilli bir kültür ortamında büyüdük. Bunların arasında en önemlisi ailemizde evimizin kapısını açtığımızda Kazakça aile eğitimi almamız ve Kazakça konuşuyor olmamızdır. Kazak edebiyatına ve kültürüne sıcak bakıyorduk. Başka Kazakları gördüğümüzde anne babamız eve getirip misafir ederdi. Bu şekilde geleneksel Kazak kültürünü özlemimizi giderirdik.
Болды да, өйткені басқа бір қазақ көріп қалсақ, әке шешем бәрібір сүйреп алып келетін үйге. <laughs> Танысып, жақындасып деген сияқты. Сондай қазақ дәстүрін, қазақ мәдениетін үнемі сағынып жүретінбіз. Бітті ғой енді, болды емес пе, иә? Шоколадқа кіре беріңіз. Сол өзіңізге ұнады ма не болса да кітап? Не деп ойлайсыз, бестселлер бола ма?
Рая өзі жалпы кітапты жақсы көретін де, кішкене бала кезінен.
Raya da çocukluğundan beri kitapları hep sevmiştir. Nerede olursak olalım, ister tren istasyonuna, ister hava alanı olsun, Raisa her zaman kitapçılara uğruyor. Oradan gazete, dergi satın alıyor ve hepsini okuyordu. Bu alışkanlığımız çocuklara da bulaştı. Onlar da kitapları çok seviyor. Biz Almanya'da yaşarken sonbaharda Buchmesse adlı bir kitap fuarı düzenleniyordu. O dönemde Kazakistan'dan da kitaplar geliyordu. Raya çocukları kitaplarla birlikte oraya götürüyor ve onlara Kazakçayı öğrenmeleri için kitap alıp okutuyordu.
Тілін білсін деп алып беріп оқытып сөйтіп жүретін.
Кітап шығару ойы маған 2016 жылы келді. Одан бұрын мен кітап саласына келемін, баспагер боламын деген ой болмаған.
Matbaa kurma fikri aklıma 2016 yılında geldi. Kitap sektörüne girmeden önce yayıncılık fikrim yoktu. Uzun yıllar yurt dışında yaşadık. Almatı'ya akrabalarımı ziyarete geldiğimde her seferinde çocuklarım için Kazakça kitap arıyordum. Çünkü yurt dışında yaşayan Kazaklar için kimliğimizi ve dilimizi muhafaza etmek çok ama çok önemlidir. Maalesef aradığım özellikte kitap bulamıyordum. Neden Kazakça çocuk kitapları yok diye şaşırıyordum. Her defasında sorduğumda bu işi devlet yapacak, devlet yapmalı dediklerini duyuyordum. Bu bahaneler hoşuma gitmedi. Bu nedenle ana dilde çocuk kitapları yayınlama işini başladım.
Былай отыра берсе, ешкім істемейді екен, маған қатты ұнап тұр бұл идея, мен істей бастайын деп бастап кеттім.
Кітап шығарады дегенді я қолдадым енді. Ойына келгеніңді.
Eşim kitap yayınlayacağını söylediğinde onu destekledim. Düşündüğün şeyi yap dedik. Tereddüt etme, yap, dene, her şey yoluna girecek dedik. Yapmak istediği işin asıl anlamı sadece iş kurup para kazanmak değil, toplumun gelişmesine katkı sağlamak, ileride geleceğe manevi yatırım yapmak olduğunu söyledi. Biz bunun için ona destek verdik.
Мен отбасыммен көп жылдары Германияда өмір сүрдім.
Ailemle birlikte uzun yıllar Almanya'da yaşadım. Her yıl Frankfurt'ta büyük bir uluslararası kitap fuarı düzenleniyor. Güzün fuara gittim. Yayıncılıkla uğraşmak istediğim için sektördeki insanlarla konuştum. Julia Donaldson'un Şair Tavşan kitabını çeviren Galım Bokaş'tan metin hazır olduğunda riski göze alarak ilk kitabımızı yayınlamaya başladık.
Тәуекел етіп, сол кітаптың алғашқы рұқсатын алып, осындай кітап шығара бастағанбыз.
Она старается вот создать такую атмосферу, чтобы все чувствовали себя здесь как дома.
İşinin sorumluluğu olarak gördüğü için matbaada çalışan herkesin kendisini evindeymiş gibi hissetmesine özen gösteriyor. Sadece sabah gelip akşam çıkıp maaş almak için değil, kendisiyle birlikte çalışanların da değerlerini, merhamet, bilgi, dünyayı tanıma gibi değerlerini paylaşacak bir ortam yaratıyor.
Ценности добра, ценности образования, ценность познания мира.
Бірінші қайда бардым деген кезде шетелдің заманауи.
İlk nereden başladığımı söyleyecek olursam, modern yabancı edebiyatın en çok sevilen eserler neredeymiş diye kitapçıların çocuk kitapları bölümüne gittim. Orada çocuklarımın severek okuduğu yazarlar var. Çocuklarım genellikle İngilizce okudukları için benim en sevdiğim, çocuklarımın da sevdiği kitapla başladık. Anne Frank'in günlüğü olan Grufallo adlı bir kitabımız var. Bir de her çocuğun, sadece benim çocuklarımın değil, dünyadaki her çocuğun okumayı sevdiği Harry Potter serisi vardır.
Они очень громко это зашли на рынок.
Harry Potter'ı çıkardıklarında piyasaya büyük bir yenilik getirdiler. Rusçadaki gibi Garry değil, Harry Potter ve Joanne Rowling'in sonundaki neng yerine Kazakça ın yani nazal n sesini eklemesi bir yandan büyük bir heyecan yaratırken bir yandan nefrete sebep oldu. Biz genelde Rusça nushaya ve Rusça çeviriyi esas alarak okumaya alışkınız. Fakat orijinal metin direkt çevrildiğinde çok güzel bir çeviri ortaya çıkıyor. İngilizce isimlerin tam telaffuzunu Kazak seslerini kullanarak vermeye çalışıyor. Aslında bu harika bir şey ama toplum bu yaklaşımı yadırgadı.
Английское звучание имен, то у людей это вызывало отторжение.
Для нас это было неприемлемо писать Гарри. То есть в казахском языке есть звуки Х, есть звуки Э.
Rusça'da olduğu gibi Gari yazmamız bizim için mantıksızdı. Yani Kazakça'da H ve A sesleri var. Dolayısıyla fonetik ve imla açısından tamamen aynısını verebiliriz. Sıkıntı çıkacağını hissettik ama kaçınmaya çalışmadık ve düşündüğümüz gibi yaptık. Biz böyle hayal ettik. Yani çeviri metni oluşturan çevirmen ve editör ekibin kendi dünya görüşüne, mesleki yeterliğine, edebi bilgisine ve iş tecrübesine güvenmesiyle böyle bir eser ortaya çıktı.
На свое литературное знание, на теоретические свои знания, на свой опыт работы. И получилось то, что получилось.
С таким редактором, конечно, они что-то такое всегда делают. Например, Орден Феникса. Ну,
Böyle bir editörle kesinlikle özel bir şeyler yaratacaklar. Mesela Harry Potter ve Zümrüdüanka Yoldaşlığındaki yoldaşlık sözcüğünü günümüzde bilinen anlamında değil, bir ortaçağ örgütü anlamında almışlar. Nazgül o kelimeyi Kazakçaya alka olarak tercüme etmeye karar verdim diyor. Alka Kazak kadınlarının boynuna taktığı bir süs eşyasıdır. Aynı zamanda bir gruplaşma örgüte de alka deniyor.
Женское. Но действительно, алка – это еще и круг, в том числе круг людей, организации людей.
Перевод — это сам по себе, это такая тонкая вещь с любого языка на любой.
Çeviri ister edebi bir metin, ister bir film, ister bir tiyatro oyunu olsun, bir dilden diğerine farklı metinlere aktarılması gereken hassas bir şeydir. Bu hassas bir şeydir. Çeviri teorisinde yöntemler çok ve %100 doğru çeviri diye bir şey yoktur. Ancak %100'ün en az %97-98'ini okuyuculara ulaştırmaya çalışıyoruz.
Хоть не 100%, но мы даем 97-98.
Қазір Грузия сияқты елге барсаңыздар, ол жақта бәрі грузин тілінде. Иә.
Eğer Gürcistan'a giderseniz her şey Gürcüce olduğunu görürsünüz. Moğolistan'da Moğolca, Türkiye'de her şey Türkçe, Çin'de Çince. Neden bizde başka türlü olsun?
Немісше оқисыз, иә. Қытайға барсаңыз, қытай тілінде оқисыз.
С ее знаниями, с ее опытом она могла бы работать в любой стране.
Raisa böyle bir bilgi ve deneyimle Avrupa'nın, Amerika'nın herhangi bir ülkesinde çalışabilir ve yaşayabilirdi. Yani dünyadaki her kapı ona açıktı. Hiçbir şey onun hayallerinin gerçekleşmesine engel olmayacaktı. Ama o bütün bunları bırakıp tarihi vatanı Kazakistan'a taşındı. Geldikten sonra Kazakistan'daki her çocuğun bütün iyi olan şeylere sahip olması için çalışması gerektiğine kanaat getirdi.
Все лучшее, что есть.
Мне что важно в Раисе, это, во-первых, она смотрит, она вот издатель.
Raisa'nın farkı her şeyden önce yayıncılık işini yürütürken Batı'da olduğu gibi yazara saygılı davranıyor. Çünkü Sovyet döneminde yazarlarımız aslında para kazanabiliyordu. Ancak sadece kitaplarını yayınlayabilenler kabul görüyordu. Yalnız sorun şu ki yazar ideolojinin bir aracı haline geliyordu. Örneğin roman baskı kalıbının boyutuna sığmıyorsa yazara eserin %20'sinin kısaltılması gerektiği talimatı veriliyordu. Yazara saygının olduğu yerde yazarın yanında el pençe divan durması bile ruhunuzu ısıtır. Raisa ile çalışmak bir zevktir.
То это просто греет душу, честно говоря. Просто приятно иметь дело с Раисой.
Ең жақсы кітаптарды біз сүзіп таңдаймыз. Ол мүмкін, мәселен, Ұлыбританияның жақсы.
En iyi kitapları filtreliyoruz. Mesela İngiliz yazarların, Alman yazarların, Amerikalıların, Fransız yazarların, Çinli yazarların, Japon yazarların ve başkalarının güzel hikayeleri var. Dünyadaki iyi olan her şeyi getiriyoruz. Genç Kazak okurlarımızın okuması gerektiğini düşündüğüm kitaplar. Okumaya değer kitapları neden ana dilimizde okumayalım? O eserleri ana dilimizde okumalıyız.
Мне миссия именно дать казахскому читателю мировые бестселлеры. Зачастую они выходят.
Onun misyonu Kazak okuyuculara dünyada en çok satan kitapları sunmaktır. Çoğu kez bu kitaplar Rusçasından önce çıkıyor. Rusya kitap pazarının ne kadar büyük olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Örneğin şimdi resimli Harry Potter sihirli almanak bu kitabın Londra ve New York'taki sunumuyla aynı gün yayınlandı. Bu Harry Potter'ın haklarına sahip olan yayın evinin ona güvendiği anlamına geliyor. Kitabı tercüme etmesi, düzenlemesi ve baskıya hazırlaması için metin Raisa'ya önceden veriliyor. Bu dünya çapında saygı ve güven gösterisidir.
Тираж. Это вот уважение и доверие на мировом уровне.
Енді ана Назка апайымның несінің бәрін ескеріп отырып жасайсың.
Литература казахская, она как-то вот вспорхнула, да, встрепенулась и продолжает выдавать очень шикарные.
Bugün Kazak edebiyatı canlanıyor, kanatlarını açıyor ve harika eserler ortaya çıkıyor. İnsanlar kitap okuyor ve hem de çok okuyorlar. Şimdi nedenini bilmiyorum ama 30 yaş üstü ve yukarısı, 25 yaş üstü de diyebilirim. Çoluk çocuğa karışmış kuşak kitap okumaya bilinçli olarak sorumlulukla yanaşıyor. Çocuklara kitap okuma alışkanlığını, kitap sevgisini küçük yaşlardan aşılamaya çalışıyor. Yatmadan önce çocuklara kitap okumak artık bir trend haline geldi. İnsanların bu konudaki anlayışı daha iyiye doğru ciddi bir şekilde değişti. Yani kitap okuyan insan, kitap okuyan çocuk ileride daha çok öğrenir, daha iyi öğrenir.
Читающий человек, читающий ребенок, он потом будет хорошо, больше, больше и лучше получать знания.
На мой взгляд, именно особенность нашей традиционной культуры была в том, что был высокий общий
Geleneksel kültürümüzün özelliklerinden biri de genel olarak seviyenin yüksek olduğunu düşünüyorum. Örneğin ünlü bir piyanist veya opera sanatçısı kontun şatosuna sanatını sergilemeye gelirse onu yalnızca arkadaşları ve misafirleri dinler. Kazaklarda geleneksel çadırda bir ses sanatçısı şarkı söylese yakın civardaki herkes toplanır. Çadıra sığmayanlar bile dışarıda oturup dinler. Hatta çadır kaldırılarak başka bir yere götürüldüğü durumlar bile olmuştur. Bu nedenle şarkıcıyı ilk başta 10 kişi açık havada dinliyorsa bir saat sonra dinleyici sayısı 1000'e ulaşıyordu. İnsanların genel entelektüel düzeyi yüksekti.
И люди, общий интеллектуальный уровень был высокий.
Білімге ашық болу, білімнің артынан жүру, іздену деген сияқты ол өте маңызды. Сондықтан
Öğrenmeye açık olmak, öğrenmenin peşinde olmak, aramak çok önemli. Bunun için çocuklarıma öğrenin diyorum. Herhangi bir bilgiye ihtiyacınız varsa onu bulup incelemeniz çok önemlidir. İkinci olarak sıkı çalışkan olmak gerekir. Üçüncüsü insan olmak, merhametli olmak, alçak gönüllü olmak demektir. Başka bir ifadeyle bulunduğun çevreye, yanındaki insanlara, yakınlarına, doğaya merhametli olmak gerekir.
Одан кейін өз ортаңа, жаңағы адамдарға, жақындарыңа болсын, табиғатқа болсын, осындай мейірімді, жақсы қатынас.
Как-то раз была у них в гостях, и это
Bir defasında Raisa'nın evine misafir olmuştum. Sofrada aynı anda 5-6 dil konuşuyorlardı. Çünkü onun farklı ülkelerde yaşayan akrabaları geliyor. Raisa da birkaç dil biliyor. Küçüklüğünden itibaren farklı ülkelerde eğitim görmüş, yurt dışında yaşamış ve çalışmıştır. Bir yandan ondaki vatanseverlik, bilinçli vatanseverlik ve hedefe odaklanan vatanseverlik, aktif vatanseverlik Duyguları ile diğer yandan onun kendi içinde özgür olması ve dünya sevgisi mükemmel bir uyum içindedir. Raisa'nın bu özelliklerine hayranım.
Вот это меня восхищает.
Для меня Раиса — это не просто начальник, не просто соратник мой, она мой очень большой друг.
Benim için Raisa sadece iş yerindeki patronum değil, aynı zamanda meslektaşım, güçlü arkadaşım, çok merhametli bir insan. O bir anne, eş, hayırlı evlat, saygılı bir gelindir. O kayınvalidesi ve kayınpederiyle aynı çatı altında yaşıyor. Hatta öğle tatilinde yemek molası vermiyor. Kayınvalidesi ve kayınpederine yemek vermek için evine gidiyor. İşine, ailesine, çocuklarına, ekibinin durumuna önem veriyor. Bizim için çalışmaya gelen tüm gençler kendi kardeşleri, hatta kendi oğulları ve kızları gibi oluyor.
Молодые люди, которые сюда приходят, они становятся, не знаю, как братишки, какие-то сестренки, чуть ли не дочь, сын.
Жақсы ана, жақсы әйел.
O iyi bir anne, iyi bir eş, ailesinin ve çocuklarının koruyucusu. Onun Kazak toplumunun dilini ve Kazakların ülkesi olan Kazakistan'ı seven güçlü bir lider olduğunu düşünüyorum.
Қандай бір кезде болсын балалармен бірге сапалы уақыт өткізу.
Çocuklarla her zaman kaliteli zaman geçirmek çok önemli. Kendinize ayırdığınız zamanı kaliteli geçirmek de çok önemliymiş. Başkalarından kısa bir süreliğine de olsa, bir saat bile olsa uzaklaşmak, düşüncelerinle baş başa kalmak çok önemliymiş. Bence eşinizin yanında kimse yokken birlikte dışarıda yemek yemek, konuşmak da bir nimettir. Bütün bunlar hayatınızı dengeler.
С одной стороны, она вот так вот старается казахскую аудиторию поднять.
Bir yandan Kazak okuyucu kitlesini yetiştirmeye ve tüm gelişmiş insanlıkla birlikte yeni çok satan kitapları okuma fırsatı vermeye çalışırken diğer yandan yayıncılık işimizde yazarlara karşı tutumu değiştiriyor. Elbette onun insancıl özelliklerini vurgulamak gerekir. Raisa benim için harika bir insandır.
Что для меня Раиса удивительный человек.
Она не родилась здесь, она не была гражданкой.
Raisa Kazakistan'da Kazakistan vatandaşı değildi. Kazakistan vatandaşlığını alalı yaklaşık bir yıl oluyor. Buraya 5 yıl önce taşındı. Raisa'nın sadece attığı bir adım onun kim olduğunu gösterdi. Büyüyen çocuklarının Kazakistan'da yetişmesine karar verdiler. Kendisi nerede büyürse büyüsün, nerede okursa okusun, çocuklarının Kazakistan'da büyümesi gerektiğine karar verdi.
Где бы она ни училась, но ее дети должны вырасти в Казахстане.
Менің деген қоғамға деген осындай көзқарасым, бір жақсы іс істеу деген көзқарас, бұл менің отбасымнан қалыптасқан.
Topluma karşı tavrım, toplum için hayırlı bir şey yapma isteğim ailemin beni yetiştirme tarzına bağlıdır. Babam 1990'lı yıllardaki köklü değişim döneminde yabancı ülkelerde eğitim gören öğrencilere yardım etti. Daha sonra kendi bilgilerini, imkanını kullanarak çevresindeki insanlara yardım eli uzattı. Hayatımızda birine ya da bir şeye yardım etmek gibi iyi hayırlı iş yaparak topluma nasıl faydalı olabileceğimize dair hikayeleri bizzat görüp dinleyip büyüyünce aklımızda yer ettiğini düşünüyorum.
Қоғамға қандай пайда етемін деген сондай әңгімелерді естіп өскеннен кейін сол түп санада қалып қалған сияқты негізі. Қазақ әйелдерінің
Yabancılara Kazak kadınlarının nasıl olduğu sorulduğunda onların kahraman olduğunu söylüyorlar. Sonuçta sözünden dönmez. Aklına koyduğu şeyi başarabilir. Özgürlük için çabalayan bir Kazak kadını çocuklarını da bu şekilde eğitir. Sonra tabii ki tevazu ve saygı Kazak kadınlarının karakteristik özelliğidir.